Yaratılış Kitabı on altıncı Bölüm. Karısı Saray Avram'a çocuk verememişti. Saray'ın Hacer adında Mısırlı bir cariyesi vardı. Saray Avram'a, "Rab çocuk sahibi olmamı engelledi" dedi. "Lütfen cariyemle yat. Belki bu yoldan bir çocuk sahibi olabilirim." Avram Saray'ın sözünü dinledi. Saray, Mısırlı cariyesi Hacer'i kocası Avram'a karı olarak verdi. Bu olay Avram Kenan'da on yıl yaşadıktan sonra oldu. Avram Hacer'le yattı. Hacer hamile kaldı. Hacer hamile olduğunu anlayınca hanımını küçük görmeye başladı. Saray Avram'a, "Bu haksızlık senin yüzünden başıma geldi" dedi. "Cariyemi koynuna soktum. Hamile olduğunu anlayınca beni küçük görmeye başladı. Seninle benim aramda Rab karar versin." Avram, "Cariyen senin elinde" dedi. "Neyi uygun görürsen yap." Böylece Saray cariyesine sert davranmaya başladı. Hacer onun yanından kaçtı. Rabbin meleği Hacer'i çölde bir pınarın, Şur yolundaki pınarın başında buldu. Ona, "Saray'ın cariyesi Hacer, nereden gelip nereye gidiyorsun?" diye sordu. Hacer, "Hanımım Saray'dan kaçıyorum" diye yanıtladı. Rabbin meleği, "Hanımına dön ve ona boyun eğ" dedi. "Senin soyunu öyle çoğaltacağım ki kimse sayamayacak. İşte hamilesin, bir oğlun olacak. Adını İsmail koyacaksın. Çünkü Rab sıkıntı içindeki yakarışını işitti. Oğlun yaban eşeğine benzer bir adam olacak. O herkese, herkes de ona karşı çıkacak. Kardeşlerinin hepsiyle çekişme içinde yaşayacak." Hacer, "Beni gören Tanrı'yı gerçekten gördün mü?" diyerek kendisiyle konuşan Rab'be El-Roi adını verdi. Bu yüzden Kadeş'le Beret arasındaki o kuyuya Beer Lahai Roi adı verildi. Hacer, Avram'a bir erkek çocuğu doğurdu. Avram çocuğun adını İsmail koydu. Hacer, İsmail'i doğurduğunda Avram seksen altı yaşındaydı.